Yani bir amacın mı var?
Bana ulaşsın diye. Ben çünkü onun biliyordum patron olmadığını anlamıştım zaten. Sesinden belliydi.
Ama öyle yaparak insanlara bizi kötü gösteriyorsun yani. Diyecekler ki bunların boss'u amına koyayım bir şey yapamıyor o zaman. Twitter'dan ben de yazayım ki bozkurtların amına kodum yazayım o zaman.
Aynen.
Güzel olur mu sence?
Usta onu kaldıracaktım da ben onu silmeyi bulamadım.
Kanka bir dudağını kapasana.
Silmeyi bulamamış.
Silmeyi bulamamış bak. Bak.
Okey abi anlıyorum anlıyorum.
Onu konuştuk, onu konuştuk yoksa uyuyordum zaten ben 10 dakika önce falan uyandım.
Anlıyorum dostum.
Dostum sen boş zamanlarında Los Santos'ta stand-up falan mı yapıyorsun?
Ne?
Çok komiksin.
Sen yapıyorsun anlaşılan.
Çok komiksin. Seni kuzeyli pislik seni.
Arkadaşım döne dolana orada laf sallayacağına gel karşıma
Seni var ya.
Dur.
çık.
Seni kuzeyli pislik seni. Oğlum bir söz vardır.
ya?
Su sesi su sesi bu kadar üstad varken ben çırağım susarım sesi ama siz lavuklar birinci sınıf lavuksunuz.
Neyse neyse.
Lanet olası korkak pislikler.
Senin dilin çok uzamış, senin dilin çok uzamış.
Sizi korkak pislikler sizi.
%100 Crips'in
Sizi korkak tavuklar.
Son kez Burada laf atışmaya mı geldiniz, barışmaya mı geldiniz?
Gıdak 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 gıdak.
Son kez söylüyorum.
Savaşmaya geldik biz buraya.
Ne savaşmaya geldin ya?
Savaşmaya geldik hadi.
Burada araba bulmaya çalışıyorum.
Bir ayın Aynen.
Yarım saattir yoksun. Arkasına adamı
Tamam homie bir sakin.
Tamam,
Kanka beyaz ismin neydi?
Garip garip tavırlara girmeyin ya. Niko ben.
Niko kanka bir takonun içine geçebilir miyiz bosslar sadece çünkü çok kalabalık oldu.
Ben de onu söylüyorum. Geçelim işte.
Hadi geçelim.
Antony ben de geleyim mi?
Ha,
Sadece bosslar, sadece
gelene bakın gelene. Bak kim geldi.
Tam bossuz oğlum.
Kim geldi?
Adam Smith geldi beyler.
Ya ne olur amına koyayım ya.
Bir şey yok ya.
Hoş geldin.
Niko.
Hoş geldin.
Arkadaşlar takoyu beğenmemişler.
Ne oluyor böyle?
İçeri geçiyoruz abi.
Niye?
Bir kişi dedik.
Abi çok fazla kalabalıklar da.
Takoyu sevmemişler.
Çok gereksiz insanlar gereksiz konuşmaya başladı o yüzden.
Biri üflüyor, biri bağırıyor.
Üfleyip bağıranın bak üfleyene vuracaksın, bağıranı bağırttıracaksın. Bu işler böyle.
Bağırtıramıyorsan da bağıracaksın.
Ben bağırtırırım.
Sensin zaten konuşan bir saattir.
Açılsana
Yok miyavlayan
Bir saattir konuşan
Yani arkadaşlar şimdi bir saniye.
havlayan. Geze geze konuşuyorsun anlamadım ben seni.
Ne oldu hayırdır yürek mi yedin?
Bir saniye.
Dostum
Ya bir susun ya.
Evet yürek yedim.
Karşımda kim var bilin mi?
Sessiz bir
Bir ya.
Bize bir sakin bir dakika bir dakika bir dakika.
Sus abi.
Arkadaşlar geri zekalı geri zekalı hareket etmeyin. Adamın canını sıkmayın ya.
Susun lan be.
Oluyor oluyor sok belini.
Ulusların- Boss'u kim?
Umarım bir daha sıkmaz.
Ben boss'um.
Arkadaşım sen boss'san niye sen harici adam konuşturuyorsun burada?
Ya içeri takıya geçiyoruz dediler de o yüzden.
Hayır arkadaşım.
Onun yerine idareliği ben yapabiliyorum.
Hı.
Kim o? Arkadaki arkadaş mı konuşuyor?
Ben aynen ben. Ellerim.
Arkadaşım ne anlatıyorsun ya?
Bir ara biz bir bileğin boss'uyla bir şey konuştuk şurada 2 saniye o yüzden.
Olivia gel buraya.
Kim ne anlatıyor?
Burada boss'un varken sen niye konuşuyorsun?
E bize itler köpekler derlerse ne yapacağız? Biz it miyiz, köpek miyiz?
Arkadaşım, senin boss'un-
Oradan bakacağız önce patilerimi
Sana denen bir şey yok zaten.
Ya arkadaşım, Senin boss'un burada varken senin konuşmanı gerektirecek bir durum yok.
gösterir gibi hali mi var?
Arkaya geçeceksin.
Ben boss'uma saygısızlık yapmıyorum. Beyler terbiyesiz terbiyesiz bize it köpek dediler.
Arkaya geçeceksin, bekleyeceksin. Bak beni bir kesiyorsun, bana saygısızlık yapıyorsun ya.
Tamam, uzatma.
Tamam David abi.
Susar mısın?
Cevap verdim. Sen konuşuyorsun. Karşılıklı konuşuyoruz. Münazara yapmıyoruz şu anda.
Adın ne senin?
Tamam canım. Adam Bey
Adım David.
David, çok kıl oldum sana. Hiç sevmedim seni amına koyayım ben ya.
Allah ben de seni sevmedim.
Beni sevmediysen, beni sevmediysen paşa gönlün müdür?
Ya oğlum, tamam uzatma sen ya.
Sen bilirsin.
Baş tacısın.
Abi kusura bakmayın Adam Bey, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Baş tacıyım eyvallah. Şimdi arkadaşım bir işleyiş vardır.
Sen-
Şimdi Bozkurt'tan kim geldi buraya?
Ben Maluk.
Sen harici bir kişi konuşuyor mu burada?
Hayır, konuşması gerektiğine söz veriyoruz.
Konuşuyorsa malum gerizekalıdır bu. Bu kadar yani. Boss'un konuşur. Şikayetçi olduğun bir durum varsa boss'undan izin alır konuşursun. Sen boss'uma terbiyesizlik yapmadım diyorsun ama bence büyük terbiyesizlik yapıyorsun şu an başındaki adama. Yani burada 40 kişi konuşmanın bir anlamı yok.
Ki olay Bloods'ta değil, Crips'le.
Boss'un önünde konuşur, 2 metre arkadan dinlersin. Şimdi Crips'e.
Kalbin insan arabadan.
Crips'ten kim varsa onda da keza aynı şekilde işler. Yani siz boşuna mı mahallede boss seçiyorsunuz? Kendinize bir yol gösteren adam seçiyorsunuz yani. Boşuna mı koyduk bu? Herkes konuşsun amına koyayım o zaman.
Yok Adam Bey, ben dediğim gibi hani bileklerim boss'u şurada 2 senelik bir şey konuştuk. Bizim yeni shop'la ilgili, o yüzden ben 2 sene bıraktım.
Arkadaşlar çözemeyeceğimiz mesele yok. Çözemiyorsak silahla çözeriz amına koyayım. Bu kadar basit.
Doğru mu?
Evet.
Bitti bu kadar. Neyse konuşun halledin dinleyin bakayım amına koyayım.
Tamam.
Dostum ben bir geçeyim mi?
Ya şu sadece şu
İzin
Merhaba arkadaşlar.
Kalsa, gelen herkes bir arkaya çıksa ya.
Sadece bence bosslar bir takım
Blast'lık bir olay yok.
Bence bosslar sadece takoya geçsin, çok fazla kalabalık
Blast
Takoya mı geçsin?
olmasın.
Doğru diyor.
Şimdi
Boss
Kalabalık olsun arkadaşlar. Kalabalık içinde konuşun.
Sadece bosslar konuşsun. Bu kadar.
Sadece bosslar konuşsun. Bu kadar bitti.
Olmuyor, olay aslında mekanikte başlıyor.
Tamam bir tek Antonio
Hector anlat istersen sen.
Pardon, pardon dostum, pardon.
Ben devam
Gel gel.
Olayı başta size
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Dostum bir gelsene.
Boğazım kötü ya.
Ben mi?
Aynen.
Bir mekanikte
Dostum o kim domuz gibi ses çıkartıyor sonra laf yiyorsunuz.
Tamam bak ben onunla ilgileneceğim. Oğlum David.
Tamam ilgilen çünkü
Gel gel.
Ne?
sonra siz laf yiyorsunuz, benim için sorun değil yani.
Tamam, tamam, tamam.
Boş.
Sorun yok, Ben idareciyim, sakın yok.
Şu andaki muhabbet boş, tamam mı?
Oğlum senin mail adın ne?
Boş muhabbet yapıyorum. Efendim?
Mail adın ne?
Mail ne?
Telefonda Discord uygulaması var ya.
Heh.
Ha orada adın ne?
Adım David. David Harrison.
Tamam.
Domuz gibi ses çıkartıyor derken domuz gibi ses çıkartmıyoruz. Miyavlamaya geldilerse buraya patilerini çeksinler. Bize ilk köpek diyecekler. Siz de ses çıkarmayacaksınız. Böyle mi?
Ben çıkarıyorum orada farkındaysan.
Yani sen çıkartıyorsun o zaman bu mavililer bu kadar kalabalık olmasına rağmen bir kişi geldi. Sorunu çözüyor. Polis aracıyla geldi. Bu nasıl bir komedi? Sosyal'te. Komedi değil mi? Baksana görüyor musun? Bak devriye araçları gelmiyor. Saçmalık değil mi?
Sen yoksun bu arada.
Bir dakika. Ne?
Hangi şeydesin?
Ha, buradayım. Tam karşındayım.
808 mü?
Bir saniye.
626. Ayak numaram.
Oğlum 626 değil. Şey, Discord uygulamasına.
Ha.
Adın
Aras. Göbek adım.
Aras. Bakayım bakayım.
Doğru.
Dedim. Tweetlere baktık. Tweetlerden dedim ki bizim ailedeki olanlar tweetlerini silsin, konu kapansın dedim. Bizim ailede olmayan bir çocuk yine vardı. Dedim ki hatta bu arkadaş kim? Orada söyledik. Benim dedi. Orada yine artistik yaptı açıkçası Crips'lere. Ben dedim ki bu arkadaş bizden değil. Buna istediğinizi yapabilirsiniz. Sorun yok. Benlik bir durum değil dedim. Onun orada ismini aldılar.
Tamam dedim ben de.
Fotoğrafını falan çekti. Sıkıntı yok. Bu olay böyle kapandı. Sonra tekrar baktık. Mekanik dolmuş. Yine bu olaylar çıkmış. Bu sefer Franklin'in arabasının fotoğrafı çekilmiş ve Franklin'e denmiş ki
Arkadaşlar bir ses bölmeyin, evet.
Franklin'e denmiş ki senin arabanın fotoğrafı çekiyorlar, sana sıkacaklar, haberin olsun.
Tamam hadi.
Franklin de bu arkadaşların yanına gitmiş. Bu arkadaşlar yine mekanikte. Demiş ki benim arabanın fotoğrafını neden çekiyorsunuz? Hani benimle bir sorunumuz var. Bu arkadaşlar da hemen çıkışmış. Anlattığına göre söylüyorum. Hemen çıkışmış. Olay zaten biri çıkışınca büyür bildiğiniz gibi. Kalabalık ortam. Bozkurt Mekanik dolu. Sadece biz değil. Cosa Nostra'dan aile var. Bloods orada. Farklı aileler var. Siviller var. Oradan oraya atlanıp duruyor. Zaten Crips veya çete şehirde çok sevilmez. Yani ben şahsım adına konuşmuyorum. Sivil birisi gördüğünde, çete gördüğünde genellikle artistlik yapıyordur. Bozkurt Mekanik adına ve orada olduğu için ben buraya konuşmaya geliyorum. Diyorum ki Bozkurt Mekanik'te olduysa biz beraber çözelim mevzuyu. Zaten sadece konuşmak için geliyoruz. Ryan abi geliyor, arabasını alıyor beni. O getiriyor beni buraya.
Anlıyorum.
Ondan sonra burada tartışırken yok it köpek falan denmiş diye bize it köpek ithamında bulunuyor. Biz dememişiz. Biz dediğimizi kabul etmiyoruz zaten.
Abi çok özür dilerim.
Bizim adımıza dendiyse, Bozkurt Mekanik'le dendiyse de biz çözeriz olayı. Ben Bozkurt'ta sana onu diyeni de bulup getiririm. Onda sorun yok. Fakat burada bu tarz agresif konuşulması hoş değil. Biz buraya konuşmaya geliyoruz. Mevzu bundan ibaret. İki tarafta da bilgi yetersizliği var. Bilgi netliği yok. Sadece böyle bir tartışma ortamı oluşmuş. Olay bu.
Dostum, it köpek diyen şu yanındaki hani sizin en yetkiliniz var ya, adam Twitter'a bu olayların bittikten sonra Twitter'a bunu yazıyor. Hani en yetkiliniz var ya.
Homie bana sildim
Ne zaman
Öyle bir şey yazılmadı.
demesine rağmen bak bir şey diyeceğim.
Öyle bir şey bizden yazılmadı usta.
Tek tek.
Bak, sabahtan beri konuşuyorsunuz benim.
İt köpek tarzında bir şey yazılmamış. JJ dedikten sonra da silmesini söyledim.
Bak
Silmemiş. O bunun ayıbı.
Bir şey diyebilir miyim?
Hı, evet.
artık ben de konuşayım. Olay benim başımdan çıkıyor ama ben olayı hiç anlatamıyorum.
Konuş homie.
Olayın içinde olmayanlar anlatıyor duyduklarıyla ilgili.
Biz adamlarla geldiler, konuştuk zaten. Ben orada da senle JJ'di galiba. Onunla da zaten gayet düzgünce konuştum.
Evet, doğru.
Dedim böyle böyle, anlattım olayı. Gayet sakin bir şekilde konuştum, izah ettim. Orada olay kapandı.
Efendim
Ondan sonra şehirden birkaç kişi Koç ailesinden mi? Birisi ırkçılık yapmış birisine şeyden eski